Merhaba, yeni dükkan hoş geldiniz. Yeni dükkan ben göstereyim sana. Bizim açık <laughs> bir hafta sonra biz bugün klima takacağım ve perde bugün bugün perde burada yapıyor. Yarın hot water geliyor ve lavabo. Video beğenelim, yorum yapıyor. Teşekkürler.
Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün girişi eşim yaptı. Biz yeni dükkanla uğraşıyoruz. Hem size gelişmeler hakkında bilgi vermek istedim ve buradan çok güzel bir otele geçeceğiz. Orayı göstereceğim, o çevreyi göstereceğim sizlere. Hadi o zaman videoya başlıyoruz. Dükkanda ilerleme şöyle, boya badana bitmiş durumda. Burada klima bugün takıldı, yarın lavabo, tuvalet fayansları döşendi. Burası tamamen bitince yine size göstereceğim. Gelişmeler hakkında yine bilgi vereceğim. Burası tuvalet. Bu şekilde. Buraya bir kapı yaptık ama ön tarafa bir kapı daha yapacağız. Burada sesi tamamen kesmek için. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın bu birinci kapı ve buraya da şu ön tarafa da kapı gelecek. Bu dükkanı ben daha önce de göstermiştim. Yorumlarda gördüm sıva hiç iyi değil diye. Şimdi ben buna fazla önem vermedim. Burayı bu şekilde bitirsinler. Ben burada duvar kağıdıyla böyle kalın değişik, böyle normal bir kağıt değil, kalın olanlardan burayı dekor yapacağız. Yani böyle durmayacak. Zaten size son halinde göstereceğim. Böyle ilerlemeleri de size şu anda aktarmak istedim. Şimdi çok güzel bir otele gidiyoruz. Hadi oraya bakalım. Gideceğimiz otele on dakika kaldı. Ama size öyle bir manzara göstereceğim ki şimdi. Motoru buraya park ettik. Böyle bir yoldan çıkıyoruz. Şu manzaraya bakın. Burası benim yaşadığım bölge, Singaraja bölgesi. Yukarıda bir tane otel, resort otel var. Oraya niye gittiğimi de birazdan orada açıklarım. Hem oteli de göstereceğim, çevreyi göstereceğim size. Ama şu güzelliği yani çekmeden de, şu karşısı deniz bak. Şu karşısı deniz. Çok iyi değil mi?
Arkadaşlar, bu sen sene baksana, ananas orada var.
Hani nerede?
Orada.
Yere mi düşmüş?
Orada kırmızı ananas orada.
Aa bak şurada ananaslar bak. Bakın böyle dalında ananaslar var böyle.
Minggu çok var orada.
Mango ağacı var.
Çok var minggu.
Burada da mango var. Bir tane buldu mango.
Çok güzel.
Göz hakkı, bunu alalım değil mi?
Ya.
Sen nereden buluyorsun onları? Buraya mı düşmüş?
Bitti ben.
Oo, bak böyle iki tane mangomuz oldu. Açsana şeyi. Bali'ye ilk yerleştiğimde bunu çok yapıyorduk. Böyle buralara çıkıyorduk böyle motorla gezmeye. Burada köylülerden işte meyve alıyorduk veya öylesine geziyorduk ama denk gelen köylülerden de böyle meyve falan alıyorduk. Yine denk gelirse alırız. Burada full meyve yetiştiriliyor bu bölgede. Bütün tropikal meyveler burada yetişiyor. Burası çok güzel bir bölge. Şu anda yağmur sezonu ama iki gündür hiç yağmur yok. Hava biraz kapalı. Belki daha sonra biraz yağmur olabilir. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Geldik bu resort otel. Burası Singaraja'da bulunuyor. Bakalım içerisi nasıl. Ama böyle tamamen doğanın içerisinde mükemmel. Burada sauna, spa her şey var. Burada bu tarzda yerleri var. Hemen önünde de böyle çok güzel sonsuzluk havuzu. Çok iyi. Şöyle içeriye bakalım. Çok lüks be. Ama buranın fiyatını da öğreneceğim, size söyleyeyim. Bu şekilde. Burada da tuvalet banyo tarafı. Küvet koymuşlar. Burada atıştırmalık var. Kahve, çay, her şey koymuşlar. Televizyon ama şu manzara mükemmel. Bak şu havuzun oraya bakalım. Yani bu konum olarak burada çok turist yok ama böyle bir yatırım buraya nasıl yapılmış, niye yapılmış? Müşteri de yok ha. Çok tuhaf. Şu manzaraya baksana şurada. Fiyatı sorduk. Fiyat kaç para biliyor musun? Bak burası için üç yüz dolar istiyorlar. üç yüz dolar ve yukarıda yine farklı daha lüks bungalovları var. Onlar da dört yüz ile beş yüz dolar civarı günlük. Şu anda yağmurdan dolayı kapatmışlar bunları da. Burada ateş yakıyorlarmış her gece. Şu girişe baksanıza nasıl güzel yapmışlar.
Iya asli.
Çok iyi ya. Vallahi var ya.
Apa namanya ini? Uh, kita sih panggilnya
Tiger flowers.
O kadar büyük bir tesis ki var ya, buranın bakımını düşünemiyorum. Ama her yer tertemiz. Ama bu fiyata da bu kadar olsun değil mi? Bak burası da dört yüz elli dolar olan, daha pahalı olan yer. Daha büyük, diğerine göre çok daha büyük. Şöyle. Burada da yine oturma alanı yapmışlar. Burası diğerine göre hemen hemen aynı. Sadece çok daha büyük. Burada da tabii küvet var. Bence o ilk gösterdiği yer manzarası daha güzeldi. Direkt havuza bakıyor ve önü çok daha güzeldi. Burada fazla bir şey yok böyle. Önünde hatta bungalovlar var. Burası daha pahalı. Burada da farklı bir yer var. Oraya da bakalım. Bir de bu tarzda bungalovlar var. Şimdi buraya bakalım bir. Burası da çok şık be. Baksanıza. İşte buranın manzarası süper. İşte şurada buraya değer abi. Şu manzara çok güzel. Burada yine kocaman oturma alanı var. Yani şurada uyanıp şu manzarada kahvaltı, kahve çok iyi gider değil mi?
Ini dua ribu
Şimdi bize spa alanını gösterecek. Benim de buraya gelme sebebim aslında buradaki spa, sauna.
Spa room, steam and sauna.
Hı hı. Burada masaj yapıyorlar. İçeride çok güzel bir aroma kokuyor. Tütsü mü yakmışlar, ne yapmışsalar. Ama benim için en önemlisi şurada sauna ve buhar odası. İşte bu. Bakın burada sauna. Birazdan açacaklar burayı. Burası da buhar odası. Burayı da birazdan çalıştıracaklar.
Eğer bu otelde kalmıyorsan ve spa'yı kullanacaksan yirmi dolar veriyorsun. E tabi masaj yaptırırsan onlar ekstra oluyor. Burada sauna, ben şöyle söyleyeyim, haftada bir defa veya iki defa saunaya giderim. Çok seviyorum. Eğer hiç saunaya girmediysen mutlaka, bak mutlaka tavsiye ederim. O kadar rahatladı ve vücut bak temizliyor. O toksinleri atıyorsun. Yani inanılmaz bir rahatlık. Hiç yapmadıysan en yakın zamanda bir defa dene. Ha şunu söyleyeyim, kesinlikle iki defa dene. Neden? Şu ilk defa gittiğinde çok fazla içeride kal, yani alışkın olmadığın için doksan derece veya seksen derece olduğu için içerisi. Şimdi çok alışkın olmadığın için fazla kalamayacaksın. Şöyle yaparsın, beş dakika dur, çık, tekrar gir, tekrar, yani üç defa gir çık, dört defa gir çık. İkinci sefer gittiğinde daha fazla kalabileceksin. Vücut öyle bir rahatlıyor ki o rahatlığı bir defa hissettiğin an bence sen de hayatında artık saunayı koyarsın. Kesinlikle mutlaka tavsiye ederim sevgili takipçilerime.
Tuh lah,
Ne aldın sen orada? Mango mu?
Yok. Hmm.
Ha şu ekşi, biliyorum ben onu.
Ada nih bahasa Inggrisnya?
Ma
Passion fruit. Passion fruit. Passion fruit.
Passion fruit ya.
Yes.
Ekşi bu. Çok güzel oluyor bu.
Benim var evde onu ama küçük.
Hı hı.
Şimdi
Burada da meyveler var. Bu guava meyvesi. Yani bu otele gelene kadar <laughs> bildiğiniz bütün tropikal meyvelerini ağacında gördük yani. O yolda fazla duramadım. Yağmur başlar diye. Çünkü biraz kapalı. O yüzden direkt geldim. Çok güzel. Orada ağaçta meyve ağaçlarının hepsini görebiliyorsun. Şu çiçekleri genelde burada şeyde de kullanıyorlar. Dua yapınca falan ama bunlar bayağı büyük. Şunun güzelliğine bakın. Bu otel çok ilginç. Ya çok lüks olması ilginç değil. Yani böyle oteller tabii ki Bali'de var. Ama burada olması, yani Singaraja'nın da tam üstünde bir ormanın içinde bir yerde. Ya burada çok turist yok yani. Acaba bunların tur acentası mı var, bir şey mi var? Öyle bir şey de olabilir belki. Hani adamların kendi tur acentasından gönderiyordur. Belki ona güvenerek açmış olabilirler. Buranın sahibi de iki ortak açmışlar. Bir tanesi Amerikalı, bir tanesi de Endonezyalı, yerli. İki kişi açmış.
Geri dönüş yolundayız. Müthiş rahatladım. İnanılmaz güzeldi. Şu manzaraya baksanıza. Şimdi geri dönerken bari size daha fazla göstereyim diye buralarda duruyorum. Çok güzel. Ama motorla veya araçla geldiğiniz zaman bayağı tehlikeli bak. Görüyor musun? Şuradan bir düşersen eyvah eyvah gitti. Böyle koruma veya bir şey yok. Dar bir yol. Bu şekilde. Otel hemen şu ileride solda kalıyor. Burada da böyle köylüler köy evlerinde yaşıyorlar. Evet, indiğimiz yol tekrar böyle. Bayağı tırmandık. Ama her taraf yemyeşil, ağaçlar. Şöyle ortamı biraz göstermek için çekelim dedik. Burası tabii aşağı göre daha serin. Şu anda kameradan belki belli olmuyordur ama hafif böyle çiseliyor. Hafif. Yağmur yok ama daha şimdi gelecek gibi değil. Şu ağacın kalınlığına baksanıza. Öyle devam. Kim bilir kaç yaşında bir ağaç. Burada da ağaç var. Genelde ağaçlar kutsal sayılıyor burada. Hep yanlarına böyle tapınaklar yapıyorlar. Böyle inişe devam ederken şu sol fren tamamen boşa düştü. Sağ çalışıyor. Ama bu da olur diye korkmuyor değilim açıkçası. Ama şu solu göstersene bir Claudi. Bakın tamamen boşta. Tamamen boşta. Sadece sağ ile inmeye çalışacağım şimdi. Çok tehlikeliydi ya. Şu sağ da gitti. Şu sol biraz geldi. Öyle durabildim. Bak şura, şurada biraz tutuyor. Böylece şimdi motoru kapattık. Bekliyoruz biraz. Sağ olsun burada hemen burada oturanlar geldi, ne oldu, bir şey mi oldu diye falan durumu anlattık. Burada frenlerin ısındığını söyledi. Şimdi su dökeceğiz biraz soğusun diye on beş dakika bekleyelim. Şurada. Vay arkadaş. Yani böyle bayır aşağı geldiğin zaman baksana duman çıkıyor ya resmen.
Aa, baskın yedik. Bunlar da geliyor. Bir şekilde indik yavaş yavaş, dikkatli bir şekilde. İlk olarak sol gitti. Daha sonra sağ da gitti. İşte o an hemen durdum. Bekledik. Buraya su döktükten sonra tekrar bir on dakika bekledik. Ondan sonra devam ettik. Oradaki çocuklarla konuşurken de bayağı kişi orada kaza yapıyormuş. Bu sebepten dolayı. Çünkü sürekli frene sıktığı için ısınıyor ve balata ısındığı için de galiba fren boşalıyor. O şekilde birçok kişi kaza yapmış. Şimdi böyle bir kuyumcuya geldik. Burada eşim altın bakacak. Burayı da göstereyim size. Burada altınlar böyle. Bizim altından böyle sanki biraz daha böyle koyu gibi, böyle değişik duruyor biraz. Bunlarda da şey var, bilezik var. Türkiye'deki gibi böyle.
Yang kalung normalnya di sebelah mana beda ya? Yang empat jempol. Iya beda kalau kenal. Gimana ya yang di sebelah.
Ben bayağıdır kuyumcuya gelmiyordum ama fiyatlar var ya iki katı olmuş. Burada da öyle, iki katı. Daha önce Claudia bir tane altın almıştı, kolye. Ee, işte biz onu kaça almıştık? kırk bin T L'ye almıştık. Şu anda seksen bin T L olmuş o. Düşünür müsün? Bak seksen bin T L iki katı olmuş. Şu anda ne soruyorsak inanılmaz pahalı. Eskiden bir geliyorduk burada çok uygundu. Yani şok oldum ya. Gerçekten burada da altın fiyatları zirve. Evet, eve geri geldik. Bu video buraya kadar olsun. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yeni video geldiğinde size hemen bildiri geliyor. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler.
Serkan Gürer. Ona derler Mix Big Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel.